Saffet Bey merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konumuz var açıkçası. Takipçilerimiz izlerken çok keyif alacağını düşünüyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Memnuniyetle başlayabiliriz.
Saffet Bey, 1914'ten beri düzenlenen motosiklet tarihinin önemli etkinliklerinden biri olan Milano Motosiklet Fuarı hakkında konuşmak istiyoruz bugün sizle. Fuar hakkında genel olarak ne düşünüyorsunuz acaba? Biraz yorumlarınızı almak isteriz.
Onurcuğum, her şeyden önce Milano Motosiklet Fuarı'nda bu yıl beraberdik ve orada göstermiş olduğun dostluk, arkadaşlık ve yardımlar için sana gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz Saffet Bey.
Çok keyifli bir fuar geçirdik. Milano Motosiklet Fuarı'nı bana soruyorsun. Bir kere şunu söyleyeyim, belki abartılı olacak ama Milano Motosiklet Fuarı benim çok sevdiğim ve çok saydığım bir fuardır. Niye böyle söylüyorum? Sen söyledin, 1914 yılında fuar başlamış. Yani 110 yıllık bir geçmişi var. Bizim beraber gittiğimiz fuarda 81. fuardı. Tabii dünya savaşları, büyük durgunluk, bunları katarsan, pandemiler katarsan fuar 81 kere yapılmış.
Evet.
Bu da çok önemli. 1914 diyoruz. Şimdi senden bizi izleyen arkadaşlarımıza, birçoğu bunu biliyor ama yine bir hatırlatmakta fayda var. Çünkü saygı duyduğum derken aslında altında bunu kastediyorum.
Kesinlikle.
Dünyanın ilk motosikleti esasında dünyada taşıt araçları için üretilmiş ilk içten yanmalı motorun monte edildiği araç. 1885 Daimler'in küçük araçlar için imal ettiği içten yanmalı dört zamanlı motor ilk kez bir motosiklete, ahşap ama önünde bir at arabası tekerleği, arkasında bir at arabası tekerleği, kayışla tahrik ediliyor ve motorun üzerinde bir kaplama var. Onun üstüne oturuyorsun, öyle gidiyorsun. 13 kilometre yapmışlar onunla. İlk yapıldığı zaman dünyanın ilk motosikleti 1885, hemen bir yıl sonra da dünyanın ilk otomobili yapılıyor. Esasında bir yıl değil, 1886'ya geçtiği için öyle diyorum. İlk otomobili yapılıyor. İçten yanmalı motora sahip. Yani şunu kastediyorum, 1914 zaten baktığımızda ciddi motosiklet firmaları 1900'lerin başında, mesela Harley Davidson 1900'lerin başında kurulmuştur ve 1914 gerçekten de motosiklet endüstrisinin oturmaya başladığı yıllar ve Milano Fuarı başlamış. Yani şunu söyleyebiliriz, motosiklet endüstrisindeki tüm değişimi, yani tarihi olarak yaşamış bir fuar. Her türlü motosikleti, her türlü motoru, çok çeşitli motorları üzerinde barındıran bir fuar. Bu sene de öyleydi. Mesela elektrikli motosikletlerden birazdan bahsederiz. Şöyle söyleyeyim ben sana.
Tabii Milano Motosiklet Fuarı, ben tabii bu arada bunu söylerken başka motosiklet fuarlarına da gittim. Ama Milano Motosiklet Fuarı her nedense gerçekten de bence dünyanın en kapsamlı motosiklet fuarı. Yani şunu söyleyeyim, bu konudan hiç anlamayan bir adam acaba motosiklet endüstrisinde neler oluyor, ne değişimler oluyor bir göreyim demek istiyorsa mutlaka Milano Motosiklet Fuarı'na gitmesi lazım. Çünkü biraz rakam vererek konuşalım. 330 bin metrekare kapalı alanı var. Hollerin toplamı. Müthiş bir rakam.
Çok ciddi bir rakam.
Dediğimiz gibi 81.si yapılıyor. Ve gerçekten de baktığında bu sene mesela inanabiliyor musun? 1200 tane firma katıldı.
Evet, evet.
1200 tane fuara firma olarak katılan marka vardı. Tabii ki bunların hepsi motosiklet değil ama dediğim gibi endüstriyle ilgili görmek istediğin her şeyi çok rahat algılayabildiğim bir yer.
Tabii.
Bir kısmı motosiklet, bir kısmı bisiklet, çok farklı ulaşım araçları var. Motosikletin ticari amaçla kullanılan tasarımları var. Onun dışında kask, mont, ceket, anlatabiliyor muyum? Bütün koruma ekipmanlarının inan bana onlarca markası var. Buna benzer aksesuarlar, motor sporlarıyla, motosiklet sporlarıyla ilgili parçalar, karbonundan, titanyumundan, egzozundan, yani gerçekten fuarda gezerken hakikaten güçlük çekiyorsun. Bu sene seninle beraber 2 gün dolaştık ve son ikinci günün yarım gününü ben tamamen kendime ayırdım.
Tabii.
Mesela 10. hole gittim. Komple Çinliydi ve Çinlilerin yani gerçekten yüzlerce markası oradaydı.
Çin markaları.
Ve hani nereye gittiğini, çünkü Çin markaları, Hindistan markaları, bunlar çok yüksek adetler yapan markalar. Dolayısıyla olayın nereye gittiğini de çok rahat oradan görebiliyordum ve şunu söyleyeyim, hani biraz rakam verelim. Bu sene 600 binden fazla 1200 tane marka vardı.
Evet.
600 binden fazla da ziyaretçisi vardı. Zaten biz basın gününde gitmemize rağmen inan motosikletleri görmekte gerçekten de zorlandık. Dolayısıyla Milano Motosiklet Fuarı'nın hem tarihi olarak hem de çok uluslu, yani dünyanın her tarafından, Amerikan motosiklet endüstrisinden, Asya'dan, Avrupa'dan bütün imalatçıları bir arada bulundurduğu için, yeni modellerini görebildiğin için, hatta prototipleri görebildiğin için gerçekten de çok değerli bir fuar. Ayrıca ben sana anılarımı anlatayım.
Tabii ki.
Bu özelliklerinden dolayı Milano Motosiklet Fuarı'nı o kadar çok severim ki 93-94 yılları, o dönemlerde Kawasaki ZZR 1100'ü çok seviyorduk.
Evet, evet, o tarihler.
O motorla çok ilgiliydik, ona biniyorduk zaten. Ama o yıllarda ben, yani kaç sene olmuş, 30 seneyi konuşuyoruz.
30 seneye yakın olmuş.
30 sene önce, <laughs> yani anlatabiliyor muyum? 30 sene önce cuma akşamından işten çıkınca Tofaş dönemi, Uçağa binerdik, Milano'ya giderdik. Çoğunlukla yalnız başıma. Bazen arkadaşlarım da gelirdi. Cumartesi bütün gün, pazar günü de neredeyse akşam üstüne kadar fuarı dolaşırdık ve ondan sonra ülkemize dönerdik. Pazartesi işe başlardık. Ben inan bana 94'ten beri Milano Motosiklet Fuarı'na her sene gittim.
Çok güzel.
Sana daha ne diyeyim yani, bunu istersen saatlerce konuşabiliriz. Tabii çok güzel anılarımız var. Şu anda gittiğimiz seninle Rho bölgesindeki fuar merkezi yeni. Yani yaklaşık bir 10 senelik falan veya biraz daha fazla olabilir mazisi var. Ondan önce fuar Milano'nun içindeydi.
Daha öncesinde farklı bir yer. Evet, evet.
Yani hakikaten Milano'da şehir içindeydi ve o dönemin işte Max Biaggi'ler bilmem ne, yani gerçekten çok önemli MotoGP ve World Superbike İtalyan pilotları fuarda acayip güzel gösterimler yaparlardı. Onları da yaşadık. Tabii bugün fuarın kaç tane girişi var? 330 bin metrekarelik ki bu sene full değerlendiriliyordu.
Aynen.
Çok geniş bir alan. Gelen gideni duyuyorduk ama hiçbirine yetişemedik. En üzüldüğüm de Toprak.
Toprak geldi.
Toprak Razgatlıoğlu dünya şampiyonu oldu ve fuarda gezerken böyle göğsümüzü gere gere gezdik. Hangi ülkedensiniz dediklerinde Türk'üz dediğinde Toprak'a çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye.
Başarılarının devamını cani gönülden diliyoruz. Gerçekten bugüne kadar gördüğümüz en kabiliyetli sürücülerden biri demiyorum.
Çok doğru, çok
Bence sürücü. Çünkü World Superbike'ı da çok uzun zamandır takip ediyorum. Gerçekten Milano fuarında başımız dik, göğsümüz ileride. Öyle hakikaten kendimize çok güvenli bir şekilde, yani Türkiye motosiklet çünkü seviyesini çok iyi gösteriyor Toprak.
çok kesinlikle.
Dolayısıyla çok güvenli gezdik. Yani Toprak'ı yakalayamadık ama onun bize verdiği gurur gerçekten de bizi çok farklı bir seviyede Milano fuarını gezmemize neden oldu, öyle söyleyeyim.
Çok güzel, çok güzel. Peki Saffet Bey, çok teşekkürler. Peki sizce Milano Fuarı'nın motosiklet endüstrisi ile bağlantısı tam olarak nedir? Biraz da bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Onurcuğum, yani bu soruyu sorduğun için teşekkür ediyorum. Kısa tutacağım ama çok bağlantısı var. Biraz önce dedim ya, motosiklet endüstrisini merak eden bir insanın gidip Milano Motosiklet Fuarı'nda bir iki gün dolaşması gerçekten de neler olup bittiğini anlamasına kesinlikle neden olur. Şöyle söyleyeyim sana, daha önce seninle defalarca konuştuk bunu. Dünyada 2023 senesinde 70 milyon motosiklet satıldı ama her şeyi içine dahil ediyorum.
Evet.
İki tekerlekli, küçük CC'li, elektrikli falan hepsini dahil ediyorum. 70 milyon ciddi bir rakam.
Çok.
Yani neredeyse otomobile yakın. Anlatabiliyor muyum? Dünyada motosiklet endüstrisi de gerçekten özellikle Asya ülkelerinde çok şey ifade ediyor. Şimdi onun detaylarına da gireriz. Ve trend olarak, yani şu anda gelişim olarak baktığımızda da motosikletin 2024 senesi sonunda %3 civarında. Çünkü motosiklette data o kadar net değil. Her yerden istediğin gibi bulamıyorsun. İnan çok baktım. Kendi yaklaşımımla doğru rakamlara ulaştığımı zannediyorum yaklaşık olarak.
%3, %4 bir artış bekleniyor. Yani bu sene 75 milyona, 2024 sonunda 75 milyona dayanacağını öngörebiliriz. Hepsini. Çünkü çok farklı bakışlar var. Kimi 50 cc'yi dahil etmiyor, kimi elektrikleri dahil etmiyor. Ama bunların hepsini çalışarak bir rakam çıkarttığında söylediğime yakın rakamlar söz konusu. Şimdi bunu biliyorsun, 70 milyon motosiklet gerçekten çok ciddi, tekrar oluyor ama Asya'yı taşıyan konudur iki teker. Yani rakamlara bak, Hindistan'da geçtiğimiz sene 18 milyon motosiklet satılmış bir yıl içerisinde 18 milyon.
Tabii neredeyse.
Yani bu gerçekten de o ülkenin nasıl ulaşım sağladığına çok önemli işaretlerden bir tanesi. Çin'e bak, yakın ona. Öbür tarafa bak, Tayland'a bak, 7-8 milyon. Endonezya keza öyle. Yani buralarda gerçekten de zaten o adedi oluşturan rakamların büyük bir bölümü buradan geliyor. Motosikletler de daha çok scooter tarzı motosikletler ama biz toplam konuşuyoruz. Dolayısıyla gerçekten ciddi bir gelişim var. Türkiye'ye bak. Milano Motosiklet Fuarı'nda çok sıkı Türk firmaları da vardı bu arada.
Evet, evet.
Yani lastik konusunda, elektronik konusunda, plastik konusunda gerçekten çok sıkı. Elektrikli motosikletler konusunda gerçekten de elektrikli, daha doğrusu araçlar diyelim konusunda çok ileri gitmiş Türk markaları da vardı. Onlar da göğsümüzü kabarttı. Şöyle söyleyeyim, Türkiye ülkemizde de geçtiğimiz sene rekor kırıldı. 1 milyonu geçti. Orada konuşulan, gene bu pazarın içerisindeki çok tecrübeli arkadaşlarımızın konuştuğu da Türkiye'de 1 milyon 300 binleri falan, yine hepsini topladığında rakamlar söz konusu. Yani Türkiye'de de motosikletin dünyadaki artıştan daha fazla arttığını söylememiz mümkün. Dolayısıyla fuarda o akışı görebiliyordun. Ve ayrıca otomobilde uzun bir süredir emisyondan dolayı, ülkeler arası, uluslararası yapılan anlaşmalardan dolayı sıfır emisyonlu, sıfır karbonlu özelliklerle, özellikle karbondioksit salınımını azaltmak için çok ciddi hedefler var. Özellikle Avrupa, Çin ve Kuzey Amerika çok bağlı bu plana. Baktığında Milano'da da aynı şeyi görebiliyorsun. Birçok Avrupa'dan, Amerika'dan ve esas tabii Çin'den yüzlerce motosiklet firmasının çok farklı tasarımlarla, çok farklı amaçlarla, şimdi oralara girsek esasında çok konuşulacak şey var. İnan bana elektrikli motosikletlerin geliştirildiğini görüyoruz. Bence çok ciddi bir ulaşım çözümü. Ayrıca mesela bakıyorsun orada 2 kilowatt saatlik bataryaya sahip motosikletler var. 40-50 kilometre menzili var. Ya 2 kilowatt saat bugün 3-2,5 lira falan kilowatt saati ülkemizde. Normal alternatif akım bir yerden yüklesen şarj etsen ya 5 liraya 40 kilometre gidiyorsun falan yani.
Neredeyse bedava.
Anlatabiliyor muyum? Yani hakikaten insanlar için de çok anlamlı sonuçlar çıkıyor.
Aynen.
Yani şunu söyleyeyim, elektrifikasyon olsun, hibrit uygulamalar olsun, hibrit motosikletler vardı fuarda. Hem içten yanmalı hem elektrikli motora sahip. Bunları esasında seninle ileride daha tek tek konuşmak lazım.
Mutlaka, mutlaka.
Dolayısıyla motosiklet endüstrisinin de elektrifikasyona doğru özellikle şehir içlerindeki karbondioksiti azaltma, verimliliği arttırma konularında çok ciddi ilerlediğini görüyoruz. İnan bana yüzlerce elektrikli motosiklet gördük biliyorsun.
Doğru, doğru.
Çok çeşitli uygulamalar, ticari uygulamalarıyla, üç tekerlekleriyle, destekli bisikletlerle, yani iki teker endüstrisinde de ciddi bir elektrifikasyona kayma var diyebiliriz. Dolayısıyla bu soru için teşekkür ediyorum. Endüstriyi okumak için elektrifikasyonun etkisini, tasarım etkilerini, bu tip önemli parametreleri görmek için gerçekten de Milano Fuarı bence dünyada bir numara diyebilirim.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok güzel cevaptı Saffet Bey. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Peki Saffet Bey, biraz değindiniz aslında ama markaların çoğunlukla yeni teknolojileri biz Milano Motosiklet Fuarı'nda görüyoruz. Bu sene de Honda'nın yeni teknolojilerini bu fuarda gördük.
Doğru. Çok doğru.
Genel olarak sizce Honda standı nasıldı? Neleri gördünüz, neleri sevdiniz, sevmediniz?
Yani bak hiç abartmadan söylüyorum. Bir kere Honda'da çok saygı duyduğumuz marka. Niçin? 1959 ya, benden daha yaşlı. 1959'dan beri pazar lideri dünyada.
Evet.
Böyle bir şey var, 65 senedir pazar lideri. Yani bakıyoruz 2023'te yanlışsam düzelt 20 milyon motosiklet üretmiş.
Tabii. 20 milyon.
20 milyona yakın motosiklet üretmiş. Yani böyle bir markadan bahsediyoruz. Böyle bir markanın standında da gerçekten sırf Honda açısından konuşacağım. Çok etkileyici şeyler vardı. Bir kere biraz önce elektrikli konuştuk. Hemen oradan devam edelim. Baktığımızda Honda'nın çok ciddi hedefleri var. Honda Yönetim Kurulu'nun açıklamaları var. Özellikle Avrupa gibi pazarlarda, yani bu emisyon konusuna duyarlı pazarlarda baktığımızda çok ciddi adette elektrikli motosiklet çıkartma hedefleri var. Ne 2025'te ya zaten geldik 2025 gelecek sene 10 tane %100 elektrikli modelden bahsediyorlar. Ayrıca buna inanamıyorum. Gerçekten çok iddialı. Honda'nın official açıklaması 2040 yılında da sıfır karbon diyorlar.
Tabii. Sıfır karbon.
Yani gerçekten bunlar önümüzdeki döneminde çok ciddi bir değişiklik periyodu olacağını bize gösteriyor. Sıfır karbon nedir 2040 yılında? Ona da çok kalmadı esasında. Anlatabiliyor muyum? 15 senelik bir periyottan bahsediyoruz.
Aynen, aynen.
Dolayısıyla standta bunların yansımalarını da gördük. Mesela nasıl gördük? İki tane gerçekten farklı tasarımda, işte naked, diğeri başka türlü, iki tane farklı tasarımda prototip elektrikli motosiklet vardı. Ve gerçekten bunlar çok ciddi birçok insanın beğenip alabileceği motosikletler. Ayrıca CUVE diye bir model çıkartmışlar. O prototip değil. Satışa başlıyor.
O hakikaten, evet.
Anlatabiliyor muyum? Baktığında mesela o da şehir içi ulaşım çözümü olarak harika. İki tane batarya yaklaşık 10 kilogramlık motosikletin arkasında. Her biri motosiklete 40 kilometreden fazla menzil veriyor. Her bir batarya 1.3 kilowatt saat değerinde ve biraz önce söylediğimiz rakam 2,5 lirayla çarp bak. Yani 3,5-4 liralık elektrikle 40 kilometre gidiyor.
Çok komik fiyatlar.
Daha ne diyeyim yani ben elektrik enerjisiyle. Ayrıca baktığımızda 48 voltla çalışıyor bunlar. Motor gücü o yüzden yeni çıkan CUV'nin ne kadardı? 8.2 beygir. Ama 90 Newtonmetreye yakın bir torku var.
Torku da vardı.
Dolayısıyla hani yüklüyken 30 kilogram yük taşıma kapasitesi var. İnşallah geldiğinde bunu çok detaylı birebir arkadaşlarımızla konuşma imkanı buluruz.
Kesinlikle biz de çok merakla bekliyoruz gerçekten.
30, yani 15-16 derece eğimden çıkabiliyor. Yani bundan daha iyi bir ulaşım çözümü olamaz. Dediğim gibi 80 kilometre saatin üzerinde sürat yapabiliyor. Yani şehir içi veya bir tatil yeri falan o tip yerlere çok uygun bir motosikletin bu sene piyasaya çıktığını gördük Honda tarafından. Elektrifikasyonlar bunlar. Ayrıca mesela yeni NT1100. NT1100'ü kullanan birçok arkadaşımız vardır. İnanılmaz gelişmeler var. Arkamda zaten önceki modeli duruyor. NT1100 biliyorsun özellikle uzun yolda çok konforlu bir şekilde, güvenli bir şekilde seyahat etmek üzere tasarlanmış motosiklet. Ama güvenliğinin altını çiziyorum. Artık elektronik olarak çok ileri gitti. Yani NT1100'de çok konuşulacak şey var ama şimdi tek tek böyle önemli taraflarını konuşuyoruz. NT1100'de yakın zamanda gelir.
Zaten evet, aynen.
Ona hem televizyon programı hem böyle özel bir şey mutlaka yapalım çünkü çok önemli.
Ona ayrı bir program çekeriz. Kesinlikle.
Nedir konuşulacak şey? NT1100'de güvenli diyoruz. Zaten güvenlik çok ciddi bir seviyeydi ama şimdi 6 eksenli ölçüm geliyor. Yani motosikleti çalıştırdığın, hareket ettiğin anda motosikletin bütün açılarını anlatabiliyor muyum? Ölçebiliyor. Anlık.
Evet.
Anlık ölçebiliyor. Buna göre de torkunu yani gaz açma miktarını, arka tekere giden tork miktarını açıya göre kontrol edebiliyor. Bu güvenlik açısından fevkalade önemli. Yani stabiliten bozulması çok çok düşük bir ihtimale düşüyor. Aynı şekilde ABS'si, Cornering ABS diye uluslararası ismi, açılı ABS.
Tabii.
Yani motosiklet açıdayken fren gücünü tamamen uygulayamazsın. Uygularsan stabilitesi bozulur.
Zaten.
Orada onun ne kadar uygulayabileceğini hesap ederek o kadar fren gücü uygulamana müsaade ediyor. Bunlar hayati öneme sahip. Yani böyle söyleyip geçiyoruz ama gerçekten de motosiklette teknolojinin nereye geldiğini bize gösteren hususlar. Onun dışında mesela elektronik süspansiyon. Yani bunları dediğim gibi bir alıp NT1100'ü ayrıca değerlendirmek lazım.
Mutlaka.
Elektronik süspansiyon da hem konfor hem performans hem de güvenlik açısından fevkalade önemli. Çünkü giderken yolu okuyor.
Evet.
Yani sensörle yolun Amortisör hareketlerini okuyabiliyor. Ona göre de sertlik ayarı yapabiliyor. Bu da dediğim gibi motosikletin performansı ve güvenliği açısından fevkalade önemli. NT1100'ün ayrıca daha agresif tasarımı, sert hatları, düz yüzeyleri falan bence insanlar çok beğenecektir.
Evet, daha sert.
NT1100 mevcut ürünler içinde elektrikler ayrı gerçekten de çok büyük bir adım atmış. Onu mutlaka belirtmek lazım. Honda standını sordun. Çok kısa kısa geçeyim. Onun arkasından mesela PCX, Honda'nın çok önemli, çok kullanışlı, bütün arkadaşlarımızın, ticari olarak da kullanan arkadaşlarımızın beğendiği model. Ben mesela tasarımını çok beğendim. Çünkü baktığımda gerçekten gündüz aydınlatma falan X şeklinde çok benim hoşuma gitti yani. Samimi söylüyorum. Bir de en çok hoşuma giden konu her iki tarafta MotoGP tasarım öyle bir ayarlanmış ki aynı MotoGP World Superbike'daki gibi kanatlar, aerodinamik kanatlar var. Bir kere şunu garanti ediyorum. Hani benim için çok önemlidir. Aerodinami PCX'te çok gelişmiş. Bunu zaten kullandıkları zaman da motosikletin yüksek süratle rahat hareket etmesinden kesinlikle anlayacak ve bana hak vereceklerdir diye düşünüyorum. PCX'i geç. Önemli konulardan biri de XADV. XADV zaten piyasaya çıktığında tasarımı hakikaten çok büyük dalgalar yaratmıştı motosiklet sektöründe.
Doğru, sınıfında öncüydü.
Hem otomatik yani çift kavrama vites kutusuna sahip hem de yüksek 80 santimetrenin üzerinde bir oturma pozisyonu vardı. Şimdi daha da ileriye gitmiş, çok daha sert, çok daha sportif bir ön yüze sahip olmuş. Hem farları açısından hem tasarım detayları açısından gerçekten de görüntüsü çok değişmiş. Yani Honda standında bunlar fevkalade önemliydi. Tabii ki daha ne bileyim Transalp'i falan saymıyorum.
Tabii tabii.
Onların da hepsi facelift oldu. Ama bir en son şunu söylemem müsaade et.
Tabii ki.
Yani mühendislik olarak çok hoşumuza gidiyor. Ya 3 silindirli bir turbo motor gördük. 70 derece V. Anlatabiliyor muyum? V şeklinde. Önde iki tane bir de yani böyle hani çok yok bu tasarımlar. Önde iki silindir, arkada bir silindir V şeklinde ve turbo.
Arkada bir silindir.
Ayrıca turbo elektrik motoruyla tahrik ediliyor.
Aynen.
Neden? Çünkü normalde turboda eğer crank çeviriyorsa turboyu mutlaka gecikmeler olabilir, problemler olabilir. Burada motorun ihtiyacına göre, o andaki duruma göre öyle bir gelişti ki konu ihtiyacı olan basıncı sağlayabiliyor. Dolayısıyla bu da motosikletin gerçekten özellikle alt devirlerde acayip güzel, yani belirli, yeterli seviyede tork çıkartmasını sağlıyor. Onu da merakla bekliyoruz. Bu söylediğim prototip tabii. Daha piyasaya çıkmamış model. Onu kullanmamız herhalde Onur Bey daha var bayağı.
Bir süre vardır diye tahmin ediyorum ben de.
Ama gerçekten de mühendislik açısından etkileyici. O turbonun elektrikli olması biliyorsun Formula 1'de öyle.
Aynen.
Yani bazı uygulamaları var, başka konularda da var ama mesela aklıma hemen Formula 1 geldiği için onu söyledim. Beni etkileyen konulardan bir tanesi de bu prototipti.
Hakikaten de öyleydi. İnsanların çok iyi gösterdiği bir teknoloji oldu. Biz de merakla bekliyoruz Saffet Bey. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Peki son olarak toplamak gerekirse son değerlendirmelerinizi alalım genel olarak fuar hakkında.
Ya çok kısa şunu söyleyeyim. Gerçekten de motosiklet fuarında gelen insan çok kalabalık bir fuardı. Yani izleyicilerimize her şeyli, yani vakit olmadığı için söyleyemiyoruz. Çok kalabalık bir fuardı. İkinci gün üst üste insanlar motosikletlere bakmaya çalıştılar. Ben ilk defa Milano Motosiklet Fuarı'nda bu kadar tutkunun yüksek olduğunu gördüm. Dedim ya, mutlaka motosiklet adetleri Avrupa'da, Asya'da her yerde artacaktır. Tabii Asya'da farklı motosikletler, Avrupa'da farklı motosikletler ama bir de uluslararası bir fuardı. Yani Milano'da olduğumuz için tabii ki İtalyanlar çoğunluktaydı ama inanın bana diğer Avrupa ülkelerinden de çok insanı görme fırsatı bulduk. Motosikletin tutkusu artıyor. Bak görürsün önümüzdeki dönemde doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum hep beraber yaşarız. Onun dışında bir de tabii şunu söylemek lazım. Emisyonlar, otomotivin endüstrinin, taşıt endüstrisinin gittiği yöne motosiklet de oraya girmiş. Özellikle şehir içi uygulamalarda, şehir içindeki operasyonlarda elektrikli motosikletlerin 3-5 seneye kadar hızla gelişeceğini düşünüyorum. Gerçi zaten Türkiye'de de elektrikli motosikletler ciddi bir kitle tarafından kullanılıyor ama bunun daha da sofistike hale geleceğinden eminim fuarı gördükten sonra.
Saffet Bey çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir söyleşi oldu bizim için. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Onurcuğum çok teşekkürler. Gerçekten çok keyif aldım. Çok da heyecanlanıyorum bunları seninle konuşurken. Ayrıca tekrar Milano fuarı sırasında göstermiş olduğun arkadaşlık ve dostluk için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol.